Merhaba arkadaşlar, ben AmonRaa. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız gerçekten de mutlu olurum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyunun da birçok bugu var. Ben bu bug'ları pek paylaşmak istemiyordum açıkçası. Ama daha sonra paylaşayım dedim yani. Aslında bir sürü bug var da ben sadece bir tanesini bugün paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda diğerlerini de paylaşabilirim bir ihtimal veyahut da paylaşmam, o şu an net bir şey değil ama sentezleme bug'unu biraz paylaşayım çünkü bunu birçok kişi öğrenmeye başladı ve sizin de öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu hile değil arkadaşlar, bu oyunun bir açığı, oyunun yani yaptığı bir küçük hatadan dolayı böyle bir şey var. Yani normalde bu hata sizden kaynaklı olmadığı için hiçbir şekilde siz banlanmazsınız. O konuda içiniz rahat olsun. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız ilerleyen zamanlarda VIP 4 çekilişi yapacağım. Ve birkaç elmas, örneğin 3K elmas çekilişi veyahut da 1.5K elmas çekilişi vesaire yapacağım. Bu yüzden kanalıma abone olup beni desteklerseniz gerçekten de mutlu olurum. Öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Şimdi sentezleme yaparken bildiğiniz gibi 3 tane ekipmanı sentezleyerekten bir üst seviyeye yükseltebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben sizlere. Örneğin 6 dişli ekipmanı sentezlemek istiyorsunuz kırmızıya. Şu an bende yok 6 sarı. 6 sarı, 6-2 sarı ekipmandan 3 tanesi %70 oranla gerçekleşebiliyor. Tabii ki bu bozulma ekipmanı olabiliyor çünkü bozuk olduğu zamanlar kırık ekipman oluyor. Bu kırık ekipmanları ne satabilirsiniz ne de depoya, ittifak deposuna atabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu sağ tarafta bozuk ekipman var. Ona tıklayıp 5 tane bozuk ekipmanı bir sağlam ekipmana dönüştürebilirsiniz. Ben 12 seviye ekipmanları bu şekilde sağlam ekipmana dönüştürüyordum. Çünkü 3 ve 4 ekipman eklediğim zaman %80 oranla bile kırılabiliyordu. O yüzden fazla şansınıza güvenmeyin. 10 ve üstü ekipmanlarınızı sürekli 5 tane doldurup sentezlemeye çalışın. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Önce bir alt seviye ekipmanınızı kuşan diyorsunuz. Kuşan dedikten sonra şöyle ışık kılıcını kuşanmak ister misin diye bir şey çıkıyor. Ben burada kuşanmayacağım, direktmen sentezlemeye geçeceğim. Sentezlemeye geçirken ben 3 seviye alacağım. Hızlı ekle diyorsunuz. Hızlı eklediğiniz zaman zaten 5 tanesini ekliyor bu. Tabi bunu 3 de yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz, 5 de yapabilirsiniz. Ben %100 oranla 5 tane yapmayı tercih ediyorum. Çünkü bu şekilde daha iyi oluyor ve daha hızlı ekipmana sahip olabiliyorum. Çünkü bozuk ekipman da çıkabiliyor. Bu yüzden 5 tanesi daha ideal. Bu durumda arkadaşlar hemen kuşan diyorsunuz.
Şu an dedikten sonra arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi ekipman direktmen güç aldım ben. Şu an dedikten hemen sonra sentez diyorsunuz. Sentez dedikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz. Üzerimde şu an kuşandığım 5-2 var ve 5-3 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce 5 ekipman vardı. Bu 5 ekipmanı ben bir üst alt seviyedeki kılıcımla kuşan dedim. Direktmen bu ekipmanın üzerinde olduğu için bunu sentezlemeye tıklarken bunu fark edemedi ve bu oyunun küçük bir açığı. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi hem 4 ekipmanla %100 oranla sentezleme yaptım, hem ekipmanım da fazla kaldı. Bu 5-2'lerde normal bir açık. 5-3'lerde denemeyin çünkü pek fazla tutmuyor. 5-3'lerin farklı bir açığı var. Ben bunu ilerleyen zamanlarda size göstereceğim ama şu an göstermeyeceğim. Çünkü birçok kişi kanalıma abone olmadı. Daha yaklaşık 2000 kişi ben videolarımı izliyor, videolarımı şey yapıyor. Ama bunların %92'si kanalıma abone olmayan kişiler. Bu yüzden ben ilerleyen zamanlarda sadece kanalıma abone olan kişilere özel bir bug ve özel bir kanat çıkarma taktiği vereceğim. Bu kanat çıkarma taktiğini ben şu an yapmıyorum çünkü daha şu an sırası değil. Sırası geldiği zaman nadir petler, kutsal yıldırım, alev ruhu ve aslan. Bir de ayrıyeten rapel kanadı, Uriel kanadı. Bu iki kanat ve bu üç petin nasıl çıkarabilirsiniz? Nasıl %100 çıkarma şansınıza sahip olabilirsiniz? Bunların videosunu atacağım. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.